İş dünyasından da karşınızdayız ve eğitim ekonomisi diyeceğiz. Neden? Yarın önemli bir sonuç var. L Y S sonuçları açıklanıyor. Bizim zamanımızda Ö Y S denirdi. Şimdi L Y S deniyor. Lisans yerleştirme sınavı. E, sonuçları önemli. Üniversite hayali bitti mi? Nasıl devam edecek? bir buçuk milyon genç için tercih yapma süreci de başlayacak. Devlet üniversiteleri dediğimizde sayı adedi malum. İçeride vakıf üniversitelerinde ciddi yapılanma var. Ciddi bir rekabet alanı da çıktı ve yurt dışına gitme konusunda da işte burada da bir rekabet alanı var. E, yurt dışına giden öğrenciler ne götürüyorlar? Buna da bakacağız ekonomi fotoğrafıyla. Tüm bunları konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Salih Uyar'la konuşacağız. Avrupa Eğitim Danışmanlık Genel Müdürü şu anda stüdyo konuğum. Hoş geldiniz Salih Bey.
Hoş bulduk. Hı.
Gerçekten önemli bir süreç. E, hayat memat olarak görülür o e, dönemlerde.
Evet.
Gerçekten de önemlidir. Kariyer planlamasını oluşturma konusunda ilk adım üniversite. E, bir buçuk milyon öğrenci için bir e, çalışmanın evet, kader günü diyebiliriz yarın.
Kader günü diyebiliriz yarın için.
Ee, sonrasında yapılan tercih de son derece önemlidir.
Hı hı.
Eğitim sistemi içerisinde o yapılan tercih de bambaşka bir yere götürebilir öğrenciyi. Ee, bu anlamda nasıl bir gün yaşanacak ve sonrasında e, sizlerde nasıl bir hareketlilik yaşanacak? Çünkü dikkatler eğitim ekonomisine çevrilmiş durumda. İçeride vakıf üniversiteleri çok ciddi yapılanma içerisindeler ve yurt dışındaki üniversitelerde buradaki o pazardan öğrenci e, çekme hareketi içerisindeler.
Hı hı.
E, eğitim ekonomisinde oluşan son rakamlar desem ne dersiniz? Yarından sonra nasıl bir dinamizm yaşanacak?
Öncelikle yarınki açıklanacak sonuçlar tüm adaylarımıza başarılar diliyorum. Çünkü herkes bir buçuk milyon insan ve bunların aileleri nefeslerini tutmuş durumda. Ee, yarın sonuçların açıklanmasıyla beraber tatlı bir telaş başlayacak. altı Ağustos'a kadar tercihlerini vermesi gerekiyor. Yani insanların bu e, yirmi, yirmi, yirmi günlük süreçte e, gelecekleriyle alakalı, ileride yaşayacakları dünyayla ve yaşayacakları hayatla alakalı bir karar verecekler. Bölümleri seçecekler, üniversite seçecekler ve en önemli kararlardan biri de yurt içi mi yurt dışı mı? Çünkü malumunuz e, devlet üniversitelerinin kapasiteleri çok sınırlı. bir buçuk milyon insanın çok az bir e, kısmı burada gerçekten e, bir değer ifade eden e, devlet üniversitelerinde dört yıllık bölümlere yerleşecek. Kalan öğrencilerimiz özel üniversiteleri veya yurt dışını tercih edecekler. Burada dediğiniz rekabet ortamı başlıyor işte. Özel üniversitelerin çok ciddi şu an e, bu konuda yatırımları var. Öğrenci almak istiyorlar. Artı daha fazla açılmış özel üniversiteler var. Rekabet de arttı. Yurt dışı da boş durmuyor.
Şu anda özellikle Orta Avrupa'da, Avusturya başta olmak üzere Almanya, işte Polonya, Macaristan gibi ülkelere çok ciddi anlamda Türk öğrenci, Türk öğrencilerimiz, Türkiye'den giden öğrencilerimiz rağbet gösteriyorlar.
Hı hı.
Bu ülkeler biraz daha orta orta gelir düzeyi ve biraz da ortanın üstü seviyedeki ailelerimiz için çok ideal. Çünkü yedi yüz altmış euroya e, siz bir yıllık harç ödeyerek dünyanın ilk yüz üniversitelerinden birinde eğitim alabiliyorsunuz. E, süreç bu şekilde karar verilecek.
Hı hı. Hı hı hı. Ee, orta gelir grubu diyorsunuz, biraz daha üstü olabilir.
Orta ve orta üstü olmak üzere.
Daha çok yurt dışında eğitim dediğimizde Amerika akla gelir, İngiltere akla gelir ya da Kıbrıs akla gelir.
Aynen öyle.
Ee, farklı bir süreçte de e, siz farklı bir adresi telaffuz ediyorsunuz.
Hı.
Eğitim ekonomisi bu anlamda Avrupa'ya kayıyor diyebilir miyiz? Bu kayma nedenlerinin başında bu söylediğiniz daha e, düşük ölçekli ücretler mi çekiyor?
Başında bu çekmiyor ama bu sebeplerden biri nihayetinde. Çünkü bizim gönderdiğimiz e, üniversiteler şu an mesela Viyana Üniversitesi bazlı söyleyeyim ki her yıl e, aşağı yukarı beş yüzün üzerinde sadece Viyana Üniversitesi'ne, Avusturya binin üzerinde öğrenci gidiyor.
Hı hı.
Ve bu üniversiteler, Viyana Üniversitesi şu an dünyada seksen beşinci sırada. Yani birçok Nobel ödüllü hoca, Nobel ödüllü hocası bulunmakta. E, dünyanın en iyi seksen beşinci üniversitesi, seksen beşinci üniversitesine gidiyorsunuz. Bu birinci etken, artı Avusturya'nın bir marka, Viyana'nın bir marka değeri var. Çünkü dünyada yaşam kalitesi en iyi ikinci şehir seçildi. Avrupa'da bir numara, dünyada ikinci şehir seçildi.
Hı hı.
Yaşam kalite açısından ne düşünüyorsanız böyle bir şehre, böyle bir üniversiteye çok uygun fiyatlar olduğu zaman insanlar rağbet gösteriyor. Aynı şekilde Almanya üniversiteleri kaliteli ve yine harç ücretleri bin euro civarında. Bunun yanında şu an Polonya ve Macaristan, bu ülkelerde şu an Türkiye pazarından pay kapmak istiyorlar. Çünkü olayı sadece e, olayın ekonomik boyutu harç ücretine dönmüyor.
Hı hı.
Bir öğrencinin Viyana'ya gitmesi demek e, yedi yüz altmış euro harç ücretinden ziyade o öğrencinin orada yaşaması, orada bir tüketimde bulunması, oradanın kültürünü tanıyıp Türkiye'ye döndüğü zaman Avusturya'nın, Almanya'nın vesaire e, şeyin e, reklamını yapması, hani kültür elçileri olması.
Büyük düşünüyorlar diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Büyük düşünüyorlar. Sadece e, o elde edilecek bin euro civarındaki gelire bakmıyorlar diyorsunuz.
Kes, kesinlikle.
Avrupa'nın etkinliğini artırmak gibi genel hedef var.
Aynen. Bu hedef, e, bu hedef için zaten bu yeni bir şey değil. E, malumunuz Avusturya Koleji, işte Alman liseleri, Bunlar hepsi işte Osmanlı'nın son döneminden beri sonuç şeyler var.
Hı hı.
Yani buraya açılmış olan aynen öyle.
Şimdi öğrenciler Viyana kapısına dayanıyor diyorsunuz.
Daha önceden eğitimciler geliyordu. Şimdi öğrencilerimiz bizzat gidiyor.
Aha, ne kadarlık bir talep var? Hem ona bakmak lazım hem de e, söylediğiniz önemli bir şey var. Kültür e, nezdinde bir hareket çıkıyor karşımıza. E, buradan ne kadar talep var ve bu talep içerisinde e, fiyat düşükse o zaman eğitim standardını, daha doğrusu bilgi standardını üstte tuttuklarını düşünüyorum ben. Orada nasıl bir e, sınav sistemi var, elemim var, e, nasıl bir süreç yaşar öğrenci?
Şimdi üniversitelerin farklı e, kabul etme kriterleri var. Mesela doktoraya giden öğrencilerimizde daha çok lisans, yüksek lisans, başarı durumları, diploma notları ve e, yazacakları referans notları vesaire önemli.
Hı hı.
Ama e, işin güzel tarafı ve ilginç tarafı lisansa giden öğrencilerimizde. Çünkü e, bu ülkelerle Türkiye arasında bir anlaşma var. Mesela Avusturya, Almanya ile alakalı Türkiye ile bir anlaşmalar var.
Hı hı.
Bu anlaşma gereği Türkiye'de dört yıllık bir bölüm kazanmışsanız, devlet üniversitesi olabilir, özel üniversite olabilir, Kıbrıs olabilir, fark etmiyor. Buradaki üniversitede kayıt şartı aramadan Viyana Üniversitesi sizi kabul ediyor. Ya olayın e, şey tarafı, bunu ilk biz insanlara anlattığımızda ya nasıl diyorlar, bir saniye, yani biz düşük bir puan aldık, özel bir üniversite kazandık.
Evet. Yani yatay, yatay bir geçiş olarak mı düşünmek lazım?
Evet ve bu tarafta Dünyanın seksen beşinci üniversitesi var ve bu ücretlere bir geçiş yap, nasıl mümkün oluyor diyorlar. Mümkün. Ee, Cumhuriyet'in ilk tarihlerinden itibaren Avusturya düzenli olarak, Almanya düzenli olarak öğrencilerimiz gidiyor. Tek farkı son on yılda ciddi bir akım olması. Yani bunlar e, özellikle bizim gibi şirketler tarafından da e, ciddi tanıtıldı Türkiye piyasasında. E, çok ciddi anlamda insanların ilgisini çekiyor. Çünkü Türkiye'de özel üniversiteye verecekleri harç ücretiyle neredeyse bir yıl, yani harç ve geçim masrafları dahil Avusturya'da, Almanya'da, Polonya'da öğrenciler şey yapabiliyorlar, yaşayabiliyorlar, eğitim alabiliyorlar.
Özellikle Avrupa nefes almaya çalışırken gelecek her türlü öğrenciyi, e, cebinde dövizle gelecek her türlü e, öğrencinin yolunu gözlüyordur herhalde şu süreçte.
Aynen. Aynen. Aslında Avrupa'nın baktığı başka, daha farklı ve daha büyük bir açı daha var. Avrupa şu anda Blue Card çıkartma aşamasında çalışmalarını yapıyor. Blue Card da çok fazla bilinen bir konu değil. Ee, özellikle Türkiye'de de bilinmiyor. Ee, Blue Card Avrupa'nın kalifiye iş gücünü tamamlamak üzere, kalifiye iş gücünü kapatmak için çıkartmış olduğu bir uygulama. Kendi ülkesiyle, kendi ülkelerinde, kendi üniversitelerinde mezun olan yabancı öğrencileri dışarıya göndermek istemiyor. Çünkü e, yedi yüz altmış euro dediğiniz harç ücreti bir öğrenci Avusturya Devleti'nin har- harcadığı paranın belki beşte biri, belki onda biri. Bu rakamı abartmıyorum. Çünkü çok ciddi yatırım yapıyorlar. Öğrenci eğitimini alıyor ve öğrenci hop başka bir ülkeye gidiyor. Yani Avusturyalı yetkililer, Avrupalı yetkililer düşünüyor. Bir saniye, harcamayı biz yapıyoruz. Kalifiye bir eleman var orada. Ortada eğitimini başarıyla tamamlamış ve bu Öğrenci mevcut oturum yasalarından dolayı ülkesine geri dönmek zorunda kalıyor. Çünkü oturum hakkı vermiyor.
Hı hı.
Şu an bunu değiştiriyorlar. Blue Card çıkarıyorlar, çıkartıyorlar ve e, kalifiye iş gücünü kendi eğitim verdikleri dışarıdan öğrencilerle kapatmak istiyorlar.
Evet, Green Card'ın bir başka versiyonu diyebiliriz.
Evet, kesin. Evet.
Geliştirilmiş hali diyoruz.
Amerika'ya rakip olarak diyebileceğimiz <laughs> bir çıkartım.
Özellikle e, krizle boğuşan Avrupa'ya nefes aldırma sürecinde de e, Türk öğrenciler bir hayli önemli rol oynayabilir. Son sözlerinizi alayım.
Evet, kesinlikle bizim e, şu anda yarın e, ki o tatlı sınav, tatlı e, tercih aşamasında öncelikle herkesi iyi, doğru tercihte bulunmaları için başarılar diliyorum.
L Y S sonucu.
E, çünkü gerçekten siz geleceğinizi yön veriyorsunuz. Siz ileride neler yapabileceğiniz bir hayatınıza yön veriyorsunuz. Bu anlamda ailelerin ve öğrencilerin gözünü aynı zamanda yurt dışına bakmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü e, eğitim sadece üniversitede masa başında alınan hocadan öğrendiğiniz şeyler değil. E, üniversite eğitimi aynı zamanda yaşadığınız ortam, yaşadığınız kültür, öğrendiğiniz yabancı diller. Bu anlamda biz Avrupa Eğitim Danışmanlığı olarak öğrencilere Almanca ana dilde olmak üzere İngilizcenin de verildiği dünyanın seksen beşinci en iyi üniversitesinde ve çok uygun fiyatlara bir imkan sunuyoruz. Ve bu e, özellikle e, aileler şunu diyebiliyorlar, bize çok sık rastlıyoruz, yurt dışı soru işareti, her zaman gidemiyorlar. Korkmasınlar, Viyana bir buçuk saat mesafede, Almanya yine üniversite iki buçuk saat ve dünyanın en iyi yaşanılabilir ikinci şehri, en güvenli şehirlerinden biri.
Çocuklarınızı her an kontrol edebilirsiniz diyorsunuz. Bu anlamda da Evet, bu anlamda soru işaretlerini gidermek lazım dediniz. Ben de size teşekkür ediyorum.
Evet.
İnanılmaz bir rekabet alanında çıkmış durumda. İçeride vakıf üniversiteleri, devlet üniversiteleri ve dışarıda e, karşımıza çıkan e, yurt dışı olanakları derken L Y S öncesinde böyle bilgiler verdiniz.
Aynen.
Teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkür ederim.
Farklı bir cepheye bakmış olduk. Salih Uyar, Avrupa Eğitim Danışmanlık Genel Müdürü. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Euro dedik, bedellere baktık yurt dışında eğitimi. Şimdi Euro'nun geldiği son noktaya bakalım. Piyasalar diyelim kısa bir aranın ardından.
İştesel'in sunduğu Finans Kafe devam edecek.